Gelmek istiyorum. Biz işin şey konusundayız. Tasarım nasıl olmalı falan konusunda konuşuyoruz. Biraz şeyden bahsetmek istiyorum abi.
Hı hı.
Yapay zeka diye bir şey girdi hayatımıza. Bunu artık klişe olarak kullanmak yerine abi biz yapay zekayı bir ele alalım istiyorum aslında. Yapay zeka şu an tasarım sürecinde dahil oldu mu? İşliyor mu? Ne aşamada?
Hı hı.
Para kazandırıyor mu? Veya ihtiyacı karşılıyor mu? Şimdi bu noktada biraz bunlara değinmek istiyorum. Daha sonra işin arka planında yakında işimizi elden alacak mı konusuna değineceğiz. Önce şeyi sormak istiyorum. Abi yapay zeka şu an tasarımda ne aşamada, işliyor mu?
Ya, ben aktif olarak kullanıyorum. İlk ben başlayayım isterseniz. Mesela önceden dediğim gibi dekupe yapmayı, arka plan temizliği ben hiç sevmiyordum yani.
Lütfen.
Hatta öyle iş gelince erteliyordum. Artık direkt, işte, arka planı yapay zekâya yaptırıyorum. Font aramak istediğimde, fontu uzun süre, işte, bu fontun adı neydi, şu fontun adı neydi, bunu hangi fonttan yaptınız gibi arkadaşlara sormak yerine direkt yapay zekâya soruyorum. Bana 3-5 tane benzerini gösteriyor, örneklerini gösterebiliyor. Ek olarak sosyal medya tasarımı yaparken önceden kare formatta yapıyorduk mesela. Onu hikâye formatına çevirdiğimizde alttan üstten boşluk kalıyordu. Onu artık direkt yapay zekâyla tamamlayabiliyoruz. Bir de direkt profesyonel şekilde yapıyor yani. Hiç akla hayale gelmeyecek şekilde kendi kendine tamamlayabiliyor.
Benim iş yükümü %50 oranında azalttı.
Hı hı.
Yani çok ciddi düzeyde azalttı. Çünkü caption yazıyorsun, ardından görüntü arıyorsun, onu buldun, sosyal medyada, Instagram'da paylaşacaksın, açıklama metnini yazıyorsun. Yani bir sürü böyle detayı bizim önümüzden kolaylıkla çekiyor, alıyor, önümüze sunuyor bizim. Yani bunu mantıklı bir şekilde kullandığında tek başına bizi mesleğimizden edemez. Entegre olmazsak iş hacmimiz azalır diye düşünüyorum ben. Çünkü bize her türlü ihtiyaç var. Yani bugün ben işte görüntüyü yapay zekadan da üretiyorum, sana gerek yok diyebilecek bir işletme yok. Varsa da zaten o işletmeyle siz çalışmayın. Çünkü bu işletmenin vizyonu, sizin amacınız mesleki olarak kariyer elde etmekse bu işletmenin vizyonu zaten sizi geliştirmez.
Hı hı.
Konumunuzu belirleyin, yolunuzdan şaşmayın. Ama yapay zekanın gücünü arkaya almamak büyük bir saçmalık.
Hı hı.
%50 oran.
Önceden benim yeğenim yapıyor diyorlardı. Şimdi yapay zekâ yapıyor diyorlar. <chuckles>
Ama bir yandan bizim de işimize yaramadı mı bu durum?
Yani
Yani birçok böyle Evet.
Ya, benim işime yaradı yani, evet. Zaman kazandırıyor, hız kazandırıyor. O yönden iyi yani.
Ve birçok hani rakibimizi, meslektaşımızı da şimdi eğri oturup doğru konuştuğumuzda entegre olmayan birçok meslektaşımız da dökülüyor arkada.
Yani burada bizim işimize yarıyor. Bundan kaynaklı ben korkacak bir şey olduğunu çok düşünmüyorum.
Hı hı.
Evet. Yani zaman kazandırdığı aşikâr. Hani inanılmaz zaman kazandırıyor. Ben özellikle, yani örnek veriyorum, bir sosyal medya post tasarımı yaptığımda bunun açıklamasını, hashtag'ini, işte ikonlarını, yani her şeyini ona yaptırıyorum yani bu çok güzel oluyor. İşte diyorum ki ben işte bu hafta işte Illustrator veya Photoshop grup eğitimi yapacağım. Bana bir metin verir misin? İşte yazıyor oraya işte şu kadar saatlik eğitim, bu eğitim, bu eğitim veya şey diyorum işte yani şöyle bir eğitim planlıyorum. Acaba bu eğitimde neler anlatırsam daha efektif olur hani.
Hı hı.
Hani bunlar şey değil. Hani mesela bazı kesim var mesela. Ben onu çok duyuyorum. Ya işte yapay zekadan bilgi alıyorsunuz, kendiniz yapmıyorsunuz. Yani bu mantıklı değil. O zaman evimize robot süpürge de almayalım hani. Hani yapay zeka hayatımızın her yerinde, ne bileyim o zaman blender kullanmayalım, bıçakla keselim domatesi yani örnek veriyorum.
Hı hı.
Hani onun için bunlar şey hani iş bilmezlerin kullandığı cümleler. Yapay zeka.
Ben şöyle bir örnek vereceğim. Dün bir markayı yapay zekâ sayesinde ipten aldık.
Buyurun. Bir de şöyle bir şey var, hani firmalar, müşteriler bizden sorun çözmeyi bekliyor. Hani o sorunu nasıl çözdüğümüzle çok ilgilenmiyor adamlar haklı olarak.
Hı hı.
Yani adam benden işte örnek veriyorum logo tasarımı istemiş, işte kurumsal kimlik istemiş. Ben burada yapay zekaya sorarak ya ben bu firmaya nasıl bir logo yapabilirim? Hangi objeleri kullanabilirim? Nasıl bir yol izleyebilirim sorusunu sorup ben bunu örnek veriyorum 2 günde yapacağıma yarım günde yapıyorsam hem müşterinin hoşuna gider hem de ben 2 günde kazanacağım parayı yarım günde kazanırım. Aynı şekilde ben mesela seslendirme için dışarıya ekstra ücretler veriyordum. Şimdi seslendirmeleri yapay zekâda yapıyorum. Bu çok güzel bir şey bence.
Hı hı.
Hani 10 numara seslendirme yapıyor. Birkaç tane kullandığım site var. Hani kaçırmıyor. Kelimeyi kesinlikle kaçırmıyor yani.
Hı hı.
Bu benim işimi çok kolaylaştırıyor. Dediğim gibi yani yapay zekâ bizim işimizi elimizden alan değil, aksine işimizi hızlandıran, bizi çok daha konfor alanına taşıyan bir şey. Ya ben 2-3 kişi gibi çalışıyorum yapay zekâ sayesinde.
Hı hı.
<chuckles> Öyle yanımda 2 tane eleman var gibi.
Evet, evet.
Ben işin biraz daha böyle hani teknik detayından çok artık yapay zeka bizim işte temel böyle küçük küçük detaylarımızla ilgilenmeyi bırakıp abi eğer büyük iş yapabiliyorsak büyük iş, küçük iş yapabiliyorsak küçük işlerimizi kolaylaştırma noktasında büyük bir araç olarak görüyorum.
Hı hı.
Yani bizim hızlıca ulaşmamız gereken, gece saat 2'de ulaşmamız gereken bir metin yazarı mı var? Abi yapay zekaya ulaşıyorum. Benim hızlıca dekupe mi etmem gerekiyor? Canva'da ya da Remove BG gibi bazı sitelere girerek ya da Adobe'nin kendi içerisinde, Photoshop'un kendi içerisinde açıyorum aracı, background'ı siliyorum. İş bu kadar basit bir hale gelince benim işlevselliğim artıyor. Tasarımı daha hızlı verebiliyorum. Yani dolayısıyla ben şu an kendimde küçük bir asistan olarak kullanabiliyorum. İş burada. Bunu yapay zeka bize bu anlamda çok iş görüyor. Peki kimlere yaramıyor?
<chuckles> İşine yaramayan kimsenin ben olduğunu düşünmüyorum.
Katılıyorum. Bence de herkesin işine yarıyordur yani.
Yani işine yaramayan adam
Kim bilir Nalbur Mehmet amcaya yaramıyordur.
Genelde zaten adapte olamayanlar eleştiriyor yani.
Yani
İşte, kullanamıyor. Benim işimi elime alacak falan diye şey yapıyor, geçiştirmeye çalışıyor yani.
Evet, ya
Kullanamıyorsun sen ki.
o da şey, kendini geliştirmeyen kişi işte. Yani zaten bu sektörün güzelliği de o.
Evet.
Yani yarın yeni bir şey çıkıyor, bir gün sonra yeni bir şey çıkıyor.
Hı hı.
Ben mesela başımdan geçen bir olay anlatayım. Bir ay önce bir tane web sitesi tamamladım.
Hı hı.
Bir de bir tane buton var ve butonu kaldıramıyorum. Yani kaynak kodundan siliyorum olmuyor, header alanından siliyorum olmuyor vs. Bir tane yazılımcıyla görüştüm. ₺3-4.000 civarında bir ücret talep etti kaldırmak için. Dedim ki ben bunu yapay zekâyla çözerim.
Hı hı.
Yapay zekâyla 1 saat falan sohbet ettik. Kod nerede, işte, kaynağı nerede vs. vs. 1 saat sonunda kodu bulduk. O butonu oradan kaldırdık yani. Hani, beni, herhâlde hem maliyet olarak hem de zaman olarak çok hızlandırdı.
Hı hı.
Hani, onu bile yapıyor şu an.
Hı hı. Ya, ürün yerleştirme çıktı.
Abi şöyle, evet, ben şunu söylemek istiyorum. Yapay zeka işin içeriğine değil, görünüşüne ya da işte basic bir şekilde yapmaya çalışan insanlara çok işine yaramadı. Çünkü artık bir kişi tasarımcı olmadan da belli başlı problemleri çözebiliyor. Bu bence güzel bir yaklaşım bir taraftan ama yeni başlayanlar için biraz zorlayıcı bir taraf. Biraz onların işine yaramadı. Çünkü yeni başlayanlar biliyorsunuz genelde küçük küçük işlerle başlarlar ve bu küçük işleri yaparak özgüven kazanırlar, belli başlı küçük paracıklar kazanırlar. Bu onların motivasyon kaynağı olur. Ama bu noktada yapay zeka işte diyelim ki yeni başlayan stajyerlerin şey problemini çözüyor. İşte o küçük küçük verilen işleri çözüyor. Peki bunu nasıl yapabilirler? Bunun da çözümü çok kolay aslında. Bunun nasıl kullanabileceğini yapay zekayla yaparak belki bu alanda niş bir kimlik kazanabilirler. Örneğin mesela seyyar şu anda yapay zekaya video hizmeti veriyor. Bunu herhangi bir kullanıcı yapamaz mı?
Hı hı.
Yapabiliyor. Bu basit bir
Ve daha yeni başladım yani. Çok önceden video tasarımı hazırlayan biri de değilim. Daha şun 2-3 aydır hazırlıyorum yani. Sadece eğitimler izleyerek çözdüm.
Evet, bu basit bir işlem aslında ama bunu seyyar basit olan işlemi bir niş olarak, bir ünvan olarak kullanıp yapay zekada video yapıyorum hizmeti veriyorum deyip bunu bir şey haline getirebiliyor.
Hı hı.
Bir ürün haline, bir hizmet haline getirebiliyor. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Artık konuyu getireceğim konu şurada. Aplikasyonlar çoğaldı abi. Aplikasyonlar bu hizmeti veriyor. Dolayısıyla bu yeni başlayan arkadaşların yerine hizmet veren aplikasyonlar var. Ve burada da şey kavramı çıkmaya başladı. Yeni başlayan arkadaşlar içerik noktasında kendini geliştirmeden Birden tasarımcı oldular. Herkes ortalık şu an grafik tasarımcısı kaynıyor ve kullandığı aplikasyon abi yapay zeka, ChatGPT, Canva'nın basic sürümü ama kendi tasarımını yapmıyor. Burası çok önemli. Bak burası, ha, bu arada böyle bir şey yapmak istemedim. Bu değil, yapacağım. Parantez içinde tutmak istiyorum. Bunu kendisi yapmıyor. Canva'da yapılan tasarımı, CapCut'ta yapılan şablonu düzenleyerek kendine tasarımcı diyor. Ya da Freepik'ten diyelim. Freepik'ten bulduğu tasarımı indirip Adobe'de temel yazıyı silip kendine tasarımcı diyor. Bu noktada bu adamın yakın zamanda devreden çıkabileceğini düşünüyorum. Ve dolayısıyla bu adamın işine yaramayacak diye düşünüyorum. Siz bu konuda ne diyorsunuz?
Zaten adapte olabilmiş olsa o yöntemleri seçmez.
Düşünüyorum.
Mantıken, değil mi yani?
Abi olay evet kesinlikle. Şuna iyi değinmek lazım. Bugün görsek de görmesek de bu yapay zeka araçları DeepSeek olabilir, Google Gemini olabilir, İmaj olabilir, Imagen 3 miydi? Ya da Canva olabilir, diğer ChatGPT araçları olabilir, diğer yapay zeka araçları olabilir. Hızla kendilerini geliştiriyorlar. Ve bu noktada bir promptla artık tasarım yapabiliyorlar. ChatGPT'nin son sürümü biliyorsunuz. Bana şu şekilde bir tasarım ver dediğinde sana o tasarımı verebiliyor. Ve bu muhtemelen işin hala giriş kısmı, birkaç sene sonra bu olay çok daha farklı bir yerlere taşınacak. Bu noktada şeye gelmek istiyorum. Bunu gerçekten bir yapay zeka noktasında bir hani şeye eklendi mi bilmiyorum. Şu an akademide var mı yapay zeka biliyor musunuz? Üniversitelerde.
Yapay zeka bölüm açıldı diye biliyorum ben. Bir üniversitede açılmıştı yanlış hatırlamıyorsam.
Üniversite olarak mı soruyorsun Zeki?
Evet, üniversite olarak soruyorum.
Benim okuduğum bölümde var.
Üniversitelerde
Yeni medya okuyorum ben. Yapay zeka bölümleri var.
Bir tanesi
Dersleri var yani.
Yakında Tasarımcı Akademisi'nde de var. Ekleriz.
O güzel. Bak orası da bir okul olarak nitelendirirsek. Abi şöyle bir olay. Bizim şey noktasını önce çözmemiz lazım. Bu arada şimdi biz dijital okuryazarlığı olan insanlarız. Dijital okuryazarlığımız olduğu zaman biz bazı şeyleri bildiğimizde her şeyi bunları biliyoruz zannediyoruz.
Bizim dijital okuryazarlığımız iyi olduğu için biz herkese her şeyi kullanabiliyor, biliyor zannediyoruz. Bizim öncelikle yeni başlayan ya da hali hazırda mevcut profesyonel olan insanların yapay zeka okuryazarlığı diye bir eğitim bulup, böyle bir şey var mı bilmiyorum. Bu alanda kendini geliştirmesi gerekiyor.
Var, evet.
Ben bunu kendim dahil hepimize tavsiye ediyorum. Böyle bir eğitim var mı bilmiyorum. Yoksa da lütfen, bu arada Hasan Can sen mi ilgileniyorsun? Sanal Hocam sen mi ilgileniyorsun bilmiyorum. Şu konuya bir el atın lütfen. Şu linki
Ben burada bir araya girmek istiyorum müsaade edersen.
Tabii ki.
Şimdi birçok öğrencimden şöyle tepkiler alıyorum ben. İşte hocam biz yapay zeka ile yapıyoruz, ne gerek var Photoshop'a? Yapay zeka ile yapıyoruz, ne gerek var video programı öğrenmeye? Hani bu olay da aslında çok yanlış. Çünkü yapay zeka ile yaptığımız hiçbir dosyanın kaynağını yapay zeka bize vermiyor. Aslında burada kritik nokta bu. Evet, yapay zeka tasarımı oluşturuyor ama ben yapay zekada yaptığım tasarımı PSD veya AI formatını alıp rengini değiştiremiyorum. Yani onun için sektöre yeni giren kişilerin evet yapay zeka öğrenmeleri gerekiyor ama bence önce bu tasarımın temelini çözmeleri gerekiyor. Daha sonra yapay zekaya geçmeleri gerekiyor. Hani yapay zeka bana biraz da şey geliyor, yani kolaycılık.
Eyvallah.
Evet, biz kullanalım. Zaten biz belli bir aşamaya geçmişiz. Ben zaten şu an 3 günlük işi yarım güne çıkartırsam bu benim kârıma. Ben elimi oynatmadan da çıkarsam olur. Ben zaten biliyorum bu işi ama diğer adamın öğrenmesi gerektiği için o adam biraz daha zorlanarak o süreçleri geçirmesi gerektiğini ben düşünüyorum.
Kesinlikle. Şimdi bunu çok genelde konuştuğumuzda çok konu gerçekten genelde kalıyor. Abi gel bunu şimdi şeyde konuşalım. Bir Canva özelinde konuşalım. Mesela Canva dediğim zaman halihazırda sektör
Abi konuya girmeden önce çok özür diliyorum, bölüyorum. Ben müsaadenizi isteyeyim. Benim için zaten plansız bir yayındı. Başka işlerim vardı, araya dahil oldum. Çok teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
değer kattım.
Bir sonraki yayında tekrar buluşuruz inşallah diyorum.
İyi akşamlar.
Daha geniş bir, daha planlı bir zamanda.
Daha planlı şekilde yayınlara katılmış olacağız bu arada. Ayaklarına sağlık, emeğine sağlık. Görüşmek üzere.
İyi çalışmalar, görüşürüz.
Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar herkese. Bay bay.
Değer kattım. En temel basic düzeyde Canva. Bugün her Canva kullanan kendini tasarımcı ilan ediyor. Her Canva kullanan Canva'daki şablonlarımızı alıp Behance'lerde mi görmüyoruz? Abi biz o satış yapanlar mı görmüyoruz? Burada Burhan da yanımda. Burhan iyi bir Canva template tasarımcısı, şablon tasarımcısı. Alıyor bizim şablonu. Bizim zaten oradaki Canva'nın amacı herkes için tasarım. Abi sen tasarımcı değilsin. Senin bir tasarım geleneğin yok. Olmayabilir ya da olabilir. Al abi bu şablonu, düzenle, paylaş. Ama senin olduğunu iddia etme. Kullan, istediğin kadar kullan. Ama bu adam şunu yapıyor. Kalkıyor benim 7 yıllık, 8 yıllık deneyimimle yaptığım şablonu alıyor.
Siliyor metni, tekrardan yazıyor, kendi ismini yazıyor, kendi markasını yazıyor ve diyor ki ben tasarımcıyım. Nah tasarımcısın arkadaşım, sen tasarımcı değilsin. Sen bir operatörsün, sen Canva aracını kullanabilen bir operatörsün.
Hı hı.
Bunu diğer bütün alanlar için uygulayın lütfen. Bu adam geliyor ve kendisine ait olmayan bir birikimi kullanıp tasarımcı olarak ilan ediyor. Peki bu noktada problem ne? Bunu kullanabilir mi? Kullanabilir tabii ki. Ama bir araç olarak görerek kullanabilir. Bunu yapmasında bir anormallik yok. Kalkıp Canva'da peki bunu sıfırdan oluşturup kendi altyapısı olduğunda çok profesyonel bir şey yapabilir mi? Yapabilir. Şimdi konuyu şeye getirmek istiyorum. Var mı cevap?
Güzel soru, ince.
Bu aslında az önce benim anlattığım konu gibi. Yani müşteri veya hedef kitlemiz biz işi nasıl yaptığımızda, sorunu nasıl çözdüğümüzle ilgilenmez. Tamamen önemli olan sonuçtur. Sonuç güzelse hangi programda yapıldığı, nerede yapıldığı aslında hiç de önemli değildir.
Kesinlikle. İlk sorduğum şeye geleceğim. İlk konuya geleceğim. Oğuzhan, bir şey söylemek ister misin bu konuda? Sen son gittiğin sinema filminin hangi kamerayla çekildiğini, After Effects'le mi düzenlendi, Premiere'le mi kurgulandı diye soruyor musun?
Sormuyorum.
Seyyar, sen soruyor musun abi?
Ya, yok, göze iyi geliyorsa benim için sorun yok yani. Hangi kamerayla çekildiği bir önemi yok benim için.
Color'ın DaVinci ile mi yapıldı, Premiere'le mi yapıldı? Senin için bir önemi var mı?
Yok.
Ya da bilmediğin programlarla mı yapılıyor?
Yok, ortaya çıkan sonuç önemli yani.
Peki. Bu noktada o zaman
Ama bakış açısı burada biraz önemli. Şimdi bizim mesleğimizde önemli. Çünkü ben bir işletmeyim. Bir bedel ödüyorum ve bunun karşılığında da alacağım unsuru nerede kullanacağım çok önemli ve nerede sınırlı olduğum çok önemli. Şimdi baskıya girecek bir unsurda benim ihtiyacım baskı unsuruysa senin bana verdiğin sonucun nereden geldiği çok önemli. Ama videoda önemli değil. Ben izliyorum, güzel, okay. Ben bilerek izledim, fragmanı izledim. Ama tasarımda iş böyle olmuyor.
geleceğiz. Bence böyle. Bak az önce Hasan Can, yani ağzına sağlık, çok güzel bir şey söyledi. Niye bu kadar felsefik olarak konuşuyorsun dedi. Tasarım bu kadar karmaşık değil dedi. Bunu dolaylı olarak söyledi. Evet, bu kadar karmaşık değil. Bunu başka bir yerden ele alalım. Abi günün sonunda ben ilk konuştuğumuz konuya geldiğimde tasarım bir problem çözmek dedik. İsterseniz şov yapın, isterseniz sessiz yapın, isterseniz minimalist yapın, isterseniz bangır bangır, bağıra bağıra yapın. Problemi çözdükten sonra problemi nasıl çözdüğünüz her zaman önemli değil. Bazen önemli. Hiç önemli değil demeyeceğim. Burada problemi kısa zamanda çözebiliyor muyum? Kendimi ciddi anlamda yormadan, efor harcamadan yapabiliyor muyum? Ya burada belli başlı özellikler var tabii ama problemi çözdükten sonra güzel bir şekilde çözüyorsam, estetik bir şekilde bir sonuç alıyorsam kim için önemli abi?
Ben burada işin problem çözmekte olduğunu düşünüyorum. Problem çözdükten sonra ister yapay zeka kullan, ister Adobe kullan, ister git Freehand kullan, istersen git kalemle kullan. Konuya başka bir şekilde değiştirelim. İşin bir de sadece tasarım yapmak, aplikasyonu iyi mi kullanmaktır. Buraya da bir değinelim. Bu noktada da şeye geliyoruz. Abi bağıra bağıra şunu söylüyorlar. Photoshop'u ileri seviye bilin. Bilmeyin abi. Bilin ama arka planda şeyi de güçlendirin. Photoshop tabii ki önemli. Illustrator tabii ki önemli. Ben Illustrator kullanıyorum. Illustrator benim bir parçam. Ben istesem de Illustrator'a bırakamam. Çünkü benim amacıma ulaştıran en iyi araç Illustrator. Ama bu noktada şeyi bilmem lazım. Benim Illustrator'ı kullanabilecek bir de bilgim, yetkinliğim olması gerekiyor. Ben Porsche kullanabiliyorum diye benim Porsche kullanabilecek bir de imajım olması gerekiyor. Bir arka planda bir de onu kullanabilecek bir yeteneğimin olması gerekiyor ya.
Hı hı.
Yoksa sadece direksiyon çevirmenin olmadığını bilmem gerekiyor. Ya da şöyle düşünün. Ben çok iyi kalem kullanıyorum. Bunu şeyden alıntı alıyorum. Profesör Doktor Tevfik Fikret Uçar'dan alıyorum. Diyor ki kalem yazmaksa biz o zaman yani bugün daktilolarla, yani aslında tam olarak çeviri yapmıyorum da ne demek istediğini yani dolaylı olarak söylüyorum. Kalem kullanarak bir fikri ifade ediyorsam Dostoyevski bir kalem kullanarak yaptı bunu. Belki de daktilo da kullandı. Daktilo kullandıysa o zaman bugün bizim mahkeme köşelerinde 10 parmak yazan katiplerimiz var ya. Bu katipler neden o zaman Dostoyevski gibi kitaplar yazamıyorlar? Düşündük mü abi? Neden o zaman bugün bilgisayar oyunlarında tangır tangır klavye kullanabilen gençler neden bir içerik üretemiyorlar? Neden bir söz ifade edemiyorlar? Her şeyi yapay zekayla çözmeye çalışıyorlar? Çünkü işin arka planda yetkinlik yok.
Evet.
Bizim bu problemi fark etmemiz lazım. Aslında kreatiflerde de benim gayem, amacım burada. Benim kalkıp birbirimize Adobe'yi, Photoshop'u yarıştırmak değil. Biz ne yapıyoruz ya? Dünya nelerle ilgileniyor, biz nelerle ilgileniyoruz? Biz hala Canva mı, Photoshop mu, ChatGPT mi, Gemini mi? Değil abi, bırak bunları artık ya. Bir arka planını bir kendine gel, bir yetkinliklerini bir geliştir. Bunlar senin için bir araç olduğunu fark edeceksin. Sen bir Dostoyevski kadar kitap yazabilecek, Sabahattin Ali gibi bir değirmen yazabilecek bir hale gel. Bir Kuyucaklı Yusuf yazabilecek bir hale gel. Söz sana bu şeyi yapabilecek birini buluruz. Sen zaten bunu yazarsın. Klavyeyle de yazarsın, daktiloyla da yazarsın, kalemle de yazarsın. Bunun bir aracını buluruz biz. Sen yetkinliğini geliştir abi. Ben bu konuda çok daha fazla konuşmak istemiyorum. Biraz şey olabilir. Söz.
<chuckles>
Abi lütfen ekleme yapın. Ben bir orada bir su içeyim. Bir boğazımı dinlendireyim. Yakın zamanda sesimi kaybettim. Tekrardan kaybetmeyeyim.
Yani biz
Ya, 2 yıl önce mesela Canva kullananlara laf ediyorlardı. İşte, Canva kullananlar tasarımcı değil falan diyorlardı. Şu anki Canva'nın sunduğu özellikleri çoğunu Adobe programları sunmuyor mesela. Ya, 2 yıldır ben daha çok Canva kullanıyorum. Daha çok işime yarıyor çünkü. Daha çok zaman kazandırıyor, hız kazandırıyor. İşte, işlemlerin, yapılış hızını daha da, sistemli hâle getiriyor.
Abi peki burada olay aslında Canva bunun bir ismi. Canva bunun bir ismi sadece.
Araç işte, araç olarak kullanmak gerekiyor yani.
Aynen. Ya bu Canva değil, bu ChatGPT olabilir. Bu Gemini olabilir, Imagen 3 olabilir, <clears throat> olabilir.
Hı hı.
Ya günün sonunda bizim hani bu derdi, ya bu olayı kendimize bir dert edinmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Bunu mesela Oğuzhan'ın dilinden ifade edecek olursak bir marka logo değildir.
Hı hı.
Bir marka hikayesidir ya. Logo onun görünen kısmıdır ya. O marka o işleve sahip mi? O önce sahip olduğu yetkinliği veya arka plandaki her şeyi anlatabilecek bir logo ister aslında. Bir logo çizip arka plandaki işlevlerini güçlendirmez. Önce yetkinlik, önce hizmetini belirler. Sonra o hizmete özel bir logo ve bir hikaye aslında oluşur. Doğru mu düşünüyorum Oğuzhan Hocam?
Çok doğru, çok doğru.
Hı hı.
Ya, buradaki aslında mesele şuydu: Yani, mesele Canva'yı kullanmak değil. Yani bu yadırganacak ya da yanlış bir durum değil. Teknolojinin nimetlerinden faydalanmayan kişiler burada en büyük cahillerdir, aptallardır.
Hı hı.
Şimdi, aslında insanların tepkisinin yanlış bir şekilde ben dile getirdiğini düşünüyorum Canva konusunda. Şöyle de bir gerçek var. Şimdi hiçbir yetkinliği olmadan sırf Canva'yı kullanarak markalara umut vaat eden insanlar var. Yani sırf senin yaptığın bir içeriği parayla satıp, umut vaat eden insanlar var. Şimdi bunlar art niyete geçiyor ve art niyetli sayısı da çok olduğu dönemlerde Canva bu tarz şeylerde kötü anıldı.
Hı hı.
Ama akıllı insanlar, ticaret yapan insanlar Canva'yı bünyelerine dâhil ettiler zaten.
Evet.
Ben şu anda bir tasarımı hareketlendireceğim zaman niye After Effects'le uğraşayım ki? Basit bir story atacağım, örnek veriyorum.
Evet. Telefondan bile yapılıyor artık yani Canva üzerinden.
Tabii. Neden uğraşalım ki yani After'da bir dünya yok keyframe'de ıvırda zıvırda.
Hı hı.
Ne gerek var uğraşmaya? Canva'da hemen animasyonu oluşturmuş adam. Müşterinin istediğini de karşılıyor. 5 dakikada sorunu çözüp teslim ediyorsun. Zaten Canva'nın olayı da bu.
Hı hı.
Tamamen burada bir araç olmak.
Farklı sitelerden font indirme derdi yok mesela. Direkt tüm fontları kendi bünyesinde barındırıyor. Ekstradan müzik lazım olduğunda farklı farklı platformlardan, işte, müzik uygun mu değil mi diye ona göre araştırma şeyi de yok. Onlar kategorilendirmiş zaten, ambiyansa göre ayarlamış. Müziği de oradan ayarlayabiliyorsun direkt. Stok görsel lazım diyelim veya stok video lazım diyelim. O da aynı şekilde tüm içeriklerin hepsini bir platforma toplamış yani. O şekilde bayağı bir işime yarıyor benim ya açıkçası.
Abi en basitinden QR kod oluşturtuyorsun ya.
A, bedava bir de. <chuckles>
Yani QR kod o. Ben yaptığımız kartvizitlerde falan QR kodu oradaki o Canva'dan oluşturtturuyorum.
Hı hı. Ya, bazıları mesela QR kodda ücretsiz diyor.
Evet.
Deneme süresi oluyor, onu da söylemiyor ama. Ya küçük bir yerine yazıyor, işte, web sitenin bir yerinde. O afişte kullandığın zaman mesela 1 ay sonra, 2 ay sonra, işte, QR kodu okuttuğunda web siteye yönlendiriyor. QR kodu açmanız için, okumanız için, işte, ödeme yapmanız gerekiyor diyor. Bu sefer yaptığın iş senin çöp oluyor yani. İşte, kartvizite mi bastırdın? Kartvizite 1000 tane bastırmışsındır mesela. 1000 kişiye dağıtmıştır onu ama müşteri o QR kodu okuttuğunda ödeme yapması gerekiyor. O da bir yanlış algı açıkçası.
Evet.
Algı ortaya çıkartıyor yani.
Bir de PDF'ini alıyorsun, Illustrator'a attığında kendin çizmişsin gibi oynayabiliyorsun.
Hı hı.
Ya, aslında orada tepki, hani, Oğuzhan Hocam'ın dediği gibi, hani, ben Canva biliyorum, ben bir tasarımcıyım diyenlereydi. Hani, benim tepkim onaydı açıkçası yani.
Evet, tam anlamıyla öyle.
Şimdi adam diyor ki ben Canva kullanıyorum, tasarımcıyım. Yani, az önce dediğim gibi, yani sen 5-6 yıldır bu sektördesin ya da daha fazla bu sektördesindir, Photoshop biliyorsundur, bu iş yapıyorsundur. İşi hızlandıracak her şeye okeyim ben. Yani adı Canva olur, başka bir şey olur.
Hı hı.
İşimi hızlandırıyorsa ben kullanırım abi. Ama adam daha girmiş 6 ay, 7 ay, 1 yıl, Canva kullanıyorum, ben bir grafik tasarımcıyım deyip daha sonrasında da o olay şuraya gidiyor. Şuna sebebiyet veriyor. Şimdi hızlı yaptığı için adam sektörün dinamiklerini bilmiyor ve diyor ki işte bir tane post tasarımı 100 TL, 200 TL.
Hı hı.
Aslında işin emeğini, işin sıkıntısını vesairesini bilen kişiler ne yapıyor? Buna 1000 lira veriyor. Diğer adam 100 TL diyor. Çünkü diyor ki Canva'da çok kolay yapabiliyorum. Çünkü adamın sektör bilinci sadece Canva'daki hazır şablonlar.
Hı hı.
Gerçek sektörü bilse, gerçek emeği bilse aslında daha sonra Canva'ya geçse böyle davranmayacak. Bu da ne oluyor?
Hı hı.
Sektörün işte düşmesini sağlıyor ama şu da var her zaman, düşen sektör bizi çok ilgilendirmiyor. Düşen sektör zaten o sektör düşsün. O sektör çok umurumuzda değil ama şöyle bir dipnot var.
Hı hı.
Sektöre yeni giren kişileri bu çok etkiliyor. Çünkü adam bakıyor, lan diyor ki hocam diyor işte 100 TL'ye tasarım yapıyorlar.
Evet.
Ben bu işte nasıl para kazanacağım? Yani nasıl bu millet işte 50-60 bin lira, 100 bin lira kazanıyor? Tabii adam korkuyor, endişe ediyor, gelecek kaygısı taşıyor.
Hı hı.
En çok onları etkiliyor bu olay. Bu da biraz kötü oluyor tabii. Çünkü o adama onu doğrusunu anlatmak çok kolay olmuyor.
Hı hı.
Onu görüyor çünkü. Ya biz de öyleydik sektöre yeni girdiğimizde. Hani bizler de öyleydik yani.